Merhabalar, ben Rıza Taşkınlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni almış olduğum Presonus'un HD7 referans kulaklığının kutu açılışını yapacağız. Aynı zamanda kulaklığa kısa bir bakış atmış olacağız. Hemen başlayalım. Evet, ben bu kulaklığı 5 Eylül tarihinde satın aldım. Ben aldığımda fiyatı 530 liraydı. Bugün itibariyle fiyatı, yani 14 Eylül itibariyle 580 liraya yükselmiş. Bu kulaklık bana bu kutu içinde geldi. Kargo poşetini açtım. Böyle bir poşet vardı içinde ve bu şekilde geldi. Kulaklığı ben de henüz hiç açmadım. Yani ilk defa şimdi bu videoda sizinle birlikte açmış oluyorum. Hemen açalım. Önce poşetinden bir çıkartalım. Evet, şöyle bir kutusu var, görüyorsunuz. Presonus HD7 Professional Monitoring Headphones diye buraya zaten ibare düşmüş. Şöyle bakalım burada ne var. Evet. Bir de arkasına bakalım. Evet, kutu biraz ezilmiş. Yani şuradan biraz ezik. Bakalım içi umarım sağlamdır. Açabiliriz. İlk önce şöyle bir kitapçık çıktı. Evet, kulaklığımız burada. İlk önce şu çantayı bir çıkartalım. Çanta sanırım. Kulaklığımızı çıkartalım. Bu kutu içerisinde başka bir şey yok. Bu kutuyu kenara koyabiliriz. Evet, bu şekilde kulaklık çıktı. Şimdi bir açalım bakalım. Evet, böylelikle kulaklık elimize geçmiş oldu. Bu araştırdığım kadarıyla yarı açık bir kulaklık. Tam kapalı kulaklıklar var. Stüdyo için, stüdyoda kullanmak için tam kapalı kulaklıklar var. Ya da evde kayıtta kullanmak için. Kapalı kulaklıklar var, yarı açık kulaklıklar var. Bir de açık kulaklıklar var. Bu yarı açık bir kulaklık. Malzeme kalitesi oldukça iyi gözüküyor. Şöyle gösterebilirim. Bu katlanabilen bir kulaklık değil. Bunu katlayamıyoruz. Buraları, şu pedler sanıyorum ki suni deri. Gerçek deri olduğunu sanmıyorum. Güzel ve kaliteli gözüküyor. Kablosu, uzun bir kablosu var. Bunu almadan önce araştırmıştım. Çivi jack olarak geliyor. Fakat bu vidalıydı. Evet. Şöyle vidası açılıyor ve 3,5 mm ufak jack'a da dönüşebiliyor.
Bunu almadan önce eğer beni daha önceden takip ediyorsanız Instagram'dan olabilir, YouTube kanalındaki çalışmalarım olabilir. Birçok akustik kayıt yapıyorum. Bu kayıtların hepsini evde, kendi evimde yapıyorum. Birçok işte beste çalışmalarım var, klip çalışmalarım var ki bunların hepsini klip dahil hepsini kendim çekiyorum. Mix, mastering, montaj vesaire hepsini kendim yapıyorum. Tabii profesyonel değilim en azından mastering konusunda ama kendi duyumuma göre şarkılarımın mixini kendim yapıyorum. Ben bu kayıtları, bu arada şu çantasına da bir bakalım bunun. Şöyle de gayet güzel, şık bir çanta verilmiş. Kulaklığı içine koyup istediğimiz yere götürebilelim diye. Bu bahsettiğim kayıtları ben evde dediğim gibi kendim yapıyorum. Bundan önce bu kayıtları neyle yapıyordum ve bu kulaklığı almaya ben neden ihtiyaç duydum? Şu yüzden daha önce şöyle gösterebilirim. Daha önce sahip olduğum LG'nin G4 telefonunun ki bu kendi kulaklığı, kulak içi bir kulaklık. Yani profesyonel bir işte bir referans kulaklık vesaire değil. Bununla miximi bununla yapıyordum. Ya da elimde şu var. Vestel'in bir Bluetooth kulaklığı var. Yine kabloyla bağlanabiliyor bu kulaklık. Şöyle bir şey. Bu da güzel bir kulaklık. Bununla da yapıyordum kayıtlarımı. Bununla da yapıyordum. En son Bluetooth'ta gecikme yaşattığı için bana kayıtlarımı daha çok bununla yapmaya başlamıştım. Yani hem kaydımı bununla yapıp hem miximi de bununla yapıyordum. Şimdi bunu kulaklığının kablo girişi var. Fakat sanırım arızalandı. O yüzden bunu devre dışı bırakıp başka işlerde kullanıp tüm kayıtlarımı bununla yapıyordum. Fakat kayıtları yaparken, yaptıktan sonra daha doğrusu şöyle bir problem ortaya çıkıyor. Bu işi mix yapanlar, bu işle uğraşanlar zaten biliyor. Ben anlatayım yine de. Bir şarkıyı yapıyorsunuz, mixini yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra kulaklıkla dinliyorsunuz, gayet güzel geliyor. Vay diyorsunuz, ne güzel. Baslar çok güzel, tizler çok güzel. Tabii mixini yaptıktan sonra. Midler harika. İşte bas gitarın bası biraz fazla mı değil mi falan diye dinliyorsunuz. Bu şarkıyı çıktı alıp bir de tablette dinleyeyim derken, ki ben kayıtlarımı iPad üzerinden yapıyorum. iPad'de GarageBand üzerinden yapıyorum. Hadi bir tabletin hoparlöründen dinleyeyim diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki apayrı bir kayıt var ortada. Yani sizin bu kulaklıkla dinlediğiniz, bunun için bundan bahsediyorum. Bu kulaklıkla dinlediğiniz kayıtla uzaktan yakından alakası yok. Hadi bir de cep telefonunda dinleyeyim diyorsunuz. Cep telefonunda dinliyorum aynı kaydı. Bu sefer tabletteki dinlediğim kayıtla alakası yok. Yani elimde 3 ayrı mix yapılmış şarkı var gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yani bu kulaklıkla dinlediğim kaydın mixi ayrı, duyduğum ayrı. Tabletten duyduğum ayrı, cep telefonundan duyduğum ayrı. Ben de bu yüzden şimdi evimde de Referans monitörü koyabileceğim bir ortamım yok. Yani onları sığdırabileceğim bir yer yok. Ben de biraz araştırma yaptım ve Presonus'un bu HD7 modeli ile ilgili güzel yorumlar okudum. O yüzden bu kulaklığı almayı tercih ettim. Şimdi umuyorum ki yaptığım kayıtlarda bu kulaklıkla duyacağım. Aynı zamanda bu kulaklıkla duyduğum kayıt tabletin hoparlörüyle ya da telefonun hoparlörüyle duyduğum kayıttan çok uzak mesafeli olmayacak. Çünkü bunlarla duyduklarımla dediğim gibi tablet ve telefonla duyduklarım arasında çok fark var. Ama umuyorum ki bu kulaklık bu işi büyük ölçüde çözer diye düşünüyorum. Yani bu umutla bu kulaklığı aldım. Yani belki arada %10 bir kayıp olabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu kulaklık hakkında başka bilgi veremiyorum. Çünkü dediğim gibi ilk defa ben de şu an açıyorum kulaklığı. Kayıtlar yaptıktan sonra, biraz inceledikten sonra bu deneyimi sizinle daha iyi paylaşabilirim. Yani hala yaptığım kayıtlar farklı mı duyuluyor? Telefonda farklı, kulaklıkta farklı, tablette farklı mı duyuluyor? Ya da bu kulaklık benim tüm işimi çözdü mü? Bununla ilgili kullandıktan sonra ki bu uzun dönem değerlendirmesi diye düşünebiliriz bunu. Bu kulaklıkla ilgili bir uzun dönem değerlendirmesi videosu diye bir video hazırlamayı düşünüyorum. Tabii bu ancak birkaç ay sonra, belki 3-5 ay, belki 6 ay sonra olabilir. Çünkü iyice kullanıp bunu duymam gerekli benim. Tabii bu arada kayıt da yapıyor olmam gerekli. Bununla ilgili de takip ederseniz beni böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Ben bu bahsettiğim kayıtları dediğim gibi tablette yapıyorum. Bu kulaklığı ben nerede kullanacağım? Bilgisayarda yapmıyorum. Sırf bu iş için aldığım tablet var. Apple iPad kullanıyorum ve kayıtlarımı GarageBand'de yapıyorum. Daha önce bu kulaklıkla, mesela bununla ya da bununla ne gibi kayıtlar yaptım? Oynatma listeleri altında bunu bulabilirsiniz. Akustik çalışmalar altında bunlar var. Besteler kısmında klipleriyle birlikte bunlar var. Bu kayıtların hepsini ben iPad GarageBand üzerinden yaptım. Tüm enstrümanları, bazıları hariç, kendim canlı olarak çaldım. Üzerine işledim, kendi mixini yaptım ve en son çıktı aldım. Klibini çektim vesaire, bu şekilde paylaştım. Şimdi dilerseniz bunlara kısaca bir göz atalım. Size örnek olarak bunları biraz dinleteyim. Mesela en son yaptığımız çalışma Sensizim Geceleri. Görüyorsunuz birçok kanal var. Tambur var, gitar var, Bateriler var, bas gitarlar var, vokaller var. Özel olarak kendi ablam için, Tülay ablam için, Tülay Kök için hazırladığım meditasyon kayıtları var. O hususi olarak bunları istemişti benden. 10 dakikalık bir meditasyon New Age gibi düşünebiliriz. Bunlar tamamen dijital. Hiçbir canlı enstrüman yok içinde. Tamamen GarageBand içindeki synthesizer'larla bunu hazırladım. 10 dakikalık çok güzel de müzikler bunlar. Kısaca dinleyebiliriz. Bunun iki versiyonu var. Bir tanesi ritimli, bir tanesi ritimli olan biraz daha dinamik. Ritimsiz olan da biraz daha meditasyona, telkin vermeye daha uygun olan bir müzik. Burada dediğim gibi kendi yaptığım birçok kayıt var. Bu şarkıyı özellikle kendimi çok seviyorum. Seninle anladım bu kalp bir kez atarmış.
Sen bende olmasan dünya dönmez batarmış. Seninle anladım bu kalp bir kez atarmış.
Seninle anladım bu kalp bir kez atarmış. Evet, bu şarkılar oynatma listeleri altında bestelerde ve akustik çalışmalar kısmında yer alıyor. Dilerseniz oradan dinleyebilirsiniz. İşte dediğim bu şarkıların hepsini bu kulaklık ve bu kulaklıkla yaptım. Umuyorum ki bu Presonus'un HD7 ürünüyle daha iyi sonuç alacağım. Dediğim gibi uzun süre kullandıktan sonra birkaç ay ya da benim için yeterli gelen bir süre kullandıktan sonra bir de uzun dönem değerlendirmesi diye bir video çekmek istiyorum bu kulaklıkla ilgili. Bu ürünle ilgili, video ile ilgili yorumlarınız ve görüşlerinizi lütfen yorum kısmına yazın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Hepsini tek tek okuyup cevap veriyorum. Eleştirebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Her türlü yoruma açığım. Ki eleştiri her zaman iyidir. Bu şekilde daha iyi videolar, daha iyi işler ortaya çıkar. Beğendiyseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Kenardaki zil tuşunu da açın ki yeni gelen videolardan haberiniz olabilsin. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan da sorularınızı diler varsa eğer iletebilirsiniz. Oradan da çok detaylı cevap veriyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Belki başka bir şarkıda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.